Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili kısa bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Güzel oyuncu Hande Erçel, rol arkadaşı Kerem Bürsin ile gerçeği dönüşen aşkın dolu dizgin yaşamaya devam ediyor. İlişkilerinin evlilik yolunda ilerlediği konuşulan gözde çift yine dikkatleri üzerine çekti. Son dönemin popüler oyuncularından Hande Erçel 28 yaşına girdi. Ünlü oyuncunun sevgilisi Kerem Bürsin sosyal medya hesabında Erçel ile geçirdiği kareleri arka arkaya paylaştı arkadaşlar. Ben de sizler için tüm yeni kareleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında Hande Erçel'le ilgili, Kerem Bürsin'le ilgili an be an tüm haberleri duymak, görmek, bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.